Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim'de gıybetin ne kadar çirkin olduğuna dair muhteşem bir ifade var kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki: وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا اَيُحِبُّ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Hucurat Suresi 12. ayet. Birbirinizin gıybetini yapmayın. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Fekerihtumuhu. Tiksindiniz değil mi? Bu ayet öyle bir ayet ki kardeşlerim, belki de bir satırlık. Ama burada gıybetin ne kadar çirkin bir günah olduğuna dair en güzel bir tasvirdir kardeşlerim. Ayetin inceliğine bakabilir misiniz? Ölmüş kardeşinin eti diyor. Yani bir ölü var, bir kardeş var, bir de et var. Ölmüş kardeşinin eti diyor. Yani senin kendisi hakkında gıybet ettiğin kişi ölmüş. Kendisini savunamayan birisi. Hakkında onun ırzına, namusuna, haysiyetine, şerefine saldırdığın o kişi senin yanında değil. Ölmüş ve kendini savunacak halde de değil. Yani diri bir insan değil buyuruyor Kur'an-ı Hakim. Ölmüş birisi. Dolayısıyla bir ölü aynı zamanda. Bir de kardeşin buyuruyor Kur'an-ı Hakim. Bunun yanında kardeştir de aynı zamanda. O kendini savunmazken onun şeref ve haysiyetine saldırman, sen ise onun hakkında konuşuyorsun, ileri geri konuşuyorsun, onun haysiyetine, kişiliğine saldırıyorsun. Kardeşlerim, bu davranış normal bir davranış değildir. Bu hastalık normal bir hastalık değildir, gıybet hastalığı. Yani Kur'an-ı Kerim öyle tasvir ediyor ki, ölmüş kardeşinin etini yemek. Böyle tasvir ediyor. O vakit gıybet leş yemek demektir. Gıybet leş yemenin adıdır.
Gıybet canavarca, vahşice saldırmanın, leş kargalığı yapmanın adıdır gıybet. Bu kadar çirkin, bu kadar hoş olmayan bir hastalık, rahatsız edici bir hastalık, manevi bir hastalık. Allah Azze ve Celle böyle bir hastalıktan hepimizi muhafaza buyursun.